Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Güncelleme sonrası oyuna giriş yaptık. Öncelikle gelen mesajlara tek tek bakalım arkadaşlar. Oyun içerisindeki değişimlere değinelim. Sonrasında ise Ronaldo'yu bir alalım, fullleyelim. İkon Ronaldo hediyesi var. Şöyle bir durum var. Gelen mesajlarda ilk olarak güncellemede neler değişti? Onlarla ilgili detaylar bize verilmekte. Fakat şöyle bir durum var. Güncellenmiş milli takım formaları demekte. Ben çok heveslendim. Oyuna ilk girdiğim zaman hemen milli takım formalarına baktım. Milli takım formasını seçebiliyor muyuz diye. Ne yazık ki hala eklenmemiş. Hani şu an mobilde milli takım formasını seçemiyoruz. Öyle bir sıkıntı var. Umarız yakın zamanda gelir bu. Ben hani bir an önce onu istiyorum. Geçen sene geldiğinde hemen seçip giymiştim. Bir daha da pes iki bin yirmi bir çıkana kadar çıkarmamıştım. Hep o formayla sahaya çıkmıştım. Yine aynı şeyi bekliyorum. Ne yazık ki şu an itibariyle hala milli takım forması seçilemiyor. Göstereceğim. Hemen onları da az sonra göstereceğim arkadaşlar. Diğer değişimlere burada değinilmiş. Hemen devam ettiğimiz zaman bugün siyah top hediyesi var. E, güncelleme yapan herkese siyah top hediyesi. Dördüncü, mobilin dördüncü yıl dönümünden dolayı da sabahki videolarımızda değindiğimiz mesajlar oyunun içerisinde de paylaşılmakta. Cristiano Ronaldo hediyesi var. Oyuna giriş yapamadıysanız bugün, hani veri aktarım hakkınız dolmuş olabilir ya da herhangi bir sebepten dolayı giriş yapamıyorsanız da on iki Temmuz'a kadar süremiz var Ronaldo'yu almak için. Yeni bir hesap açacaksanız da on iki Temmuz'a kadar Ronaldo'yu alabiliriz. İkon Messi'nin süresi doldu ama. Baktığımız zaman üç yıldızlı antrenörler hediye edilecek tam on bir gün boyunca. Günde beş tane, toplamda elli beş tane üç yıldızlı özel antrenör hediyesi var. Önümüzdeki hafta ise yetenek avcısı, sözleşme yenileme bileti ve iki yıldızlı özel antrenör hediyesinin olacağı etkinlik turu gelecekmiş. Bugün ikonları Roma ve Barcelona. Önümüzdeki hafta da Liverpool geliyor. Önümüzdeki hafta Fernando Torres, Michael Owen ve Steven Gerrard. üç tane harika ikon Liverpool takımında aynı pakette olacak. Bugün Barcelona'da ise Ronaldinho, Romario gibi önemli starlar var. Neymar'ı eklememişler. Neymar bu hafta yeni açıklanan ikonlardandı. Oradan bir Romario'yu eklemişler ama Neymar şimdilik bir sonraki zamanlara kaldı. Devam ettiğimiz zaman farklı gelişmeler. Bir önceki videomuzda değinmiştik arkadaşlar. Onunla ilgili de mesaj geldi. Genç yeteneklere, en çok istediğiniz genç yeteneklere oy vererek onların gelmesini sağlayabilirsiniz. Şöyle bir durum var. Burada Haaland var. Haaland çok istenen, merakla beklenen bir futbolcuydu. Ama bizden de oyuncular var. Milli futbolcumuz Fransa'da forma giyen e, Yusuf Yazıcı listede var. En çok oyu alabilirse o da gelecek. Ülkemizde Galatasaray'da forma giyen Marcao, stoper Marcao ve Fenerbahçe'nin kalecisi Altay Bayındır listede yer almakta. Stoperler kısmında tabii Marcao'la birlikte farklı genç futbolcular var. E, kaleciler anlamında ise Altay Bayındır'ın da, Altay Bayındır'ın da orada rakipleri bulunmakta. En çok oyu alanlar ileride gelecek.
Tabii ki hani burada e, yani Haaland özellikle dünya çapında çok beklenen bir isimdi. Ama bizden de oyuncuların yer alması ayrı bir mutluluk oldu. Kimlere oy vereceksiniz? Yorum yazarak bizlerle de paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Haaland gelirse de acaba maksimum seviyesi kaç olur? Çünkü bu oyuncuların seviyeleri yükselt yükselecektir. Yani bir Yusuf Yazıcı, bir Marcao, bir kaleci Altay Bayındır. Konami genç oyuncuları sever ve seviyelerini olabildiğince yükseltir. Hani görüyoruz Kubo'yu ne kadar yükseltiyor. Yani Kubo uçtu gitti. Bu futbolcular da muhakkak yüksek seviyelerle gelecektir. E, Haaland bazı yerlerde yüz iki yüz bir olarak bile paylaşılmaya başlandı. O kadar yüksek seviyelere çıkar mı? Ama yani yüz ve yüzün üzerine çıkması gerekiyor. Fatih bile yüz seviyeyi gördü. Haaland iki sezondur yaptığı işlerle e, yüksek seviyelere hak ediyor mu? Hak ediyor. Çarpıya basalım. Bunların dışında herhangi farklı bir gelişme var mı? Değinmediğimiz yok arkadaşlar. Milli takım formaları da ne yazık ki göstereyim yine gelmemiş. Hani güncellendi dedi. Ben çok heyecanlanıyorum ama bakıyorum kullanıcı profili. Şimdi buradan aşağıya inelim. Ne yazık ki takım temel takım seçme kısmında milli takım hemen buraya gelmesi lazımdı. Avrupa, Asya, Güney Amerika gibi biz de seçecektik. Bildiğimiz eski tarz. Buna üzüldüm. Her güncelleme sonrası milli takımlara bakıyorum, bir türlü gelmedi. Ne yazık ki milli takımlar şu an itibariyle yok. Umarız ilerleyen zamanlarda gelir. on bir Haziran Euro iki bin yirminin başlamasına çok az kaldı. Artık gelmesi gerekiyor. Şimdi ama moralimizi düzeltecek bir kısma gelelim. Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Ben geçen hafta Arsenal ikonlarından top açılımı gerçekleştirdim. yedi yüz myclub param vardı. Hepsini harcamıştım. Sıfır myclub param kaldı. O günden itibaren matchday'lerden ve günlük hani on on verdiği günlük girişlerden gelenleri almadım. Hediye kutusunda bekletiyorum. Şimdi toplu bir şekilde alalım arkadaşlar. Bakalım kaç myclub param olacak. Onu, e, onu da dik-, onu da merak ediyordum. Geçen hafta Japonların matchday'i vardı ama bu hafta yoktu. O yüzden bu hafta hani çok fazla kasamadık. Tümünü al diyelim. Cristiano Ronaldo ve siyah top hediyesi de var. myclub parası beş yüz altmış. Tabii eFootball puanı hediyeleri de vardı matchday'lerden kazandığımız. beş yüz altmışa kadar çıkmış olduk. Geri diyelim. E, Arsenal ikonlarını tabii yedi yüzü harcayınca böyle bir durum yaşadık. myclub paramız biraz az oldu. Biraz daha biriktirip öyle top açılımı yapacağım ama e, tabii bugün Barcelona var. Hemen gösterelim de arkadaşlar. Barcelona takımı var. E, sonra Roma var. Barcelona takımında Ronaldinho vardı. Romario var. Çok önemli yıldızlar var. Guardiola da var. Roma'da Cafu, Batistuta ve Aldair var stoperleri. Biz hemen bir Ronaldo'yu alalım. Tabii Sato da geldi. Japon futbolcu. Hani o diğer Japon ligindeki oyuncularla yer almakta. Biz bir Ronaldo'muzu alalım. Bir Ronaldo'yu kadromuza katalım. Cristiano Ronaldo'yu.
doksan dört Juventus takımında yüz bir Santrafor'da e, olmakta. Anlaş diyelim. Takımımızı Juventus yapıp bir de öyle seviyesini görürüz. Pembe ekranı uzun süre sonra gördük. En son Manchester United'dan Yorke'yi düşürmüştüm. Ondan sonra gelen ikonumuz oldu. Cristiano Ronaldo. Bu sezon Messi'nin ikon kartı hediye edilmişti. Ondan sonra ikinci ikon hediyemiz Ronaldo. Ha şimdi tabii mor kartı var Ronaldo'nun. O da yüksek seviyeli futbolcu. Bu kartının kondisyonu yüksek olacak. Seneye de aktarılacak. Hani Ronaldo'nun belki normal kartı daha düşük seviyeli olursa seneye en azından bu kart aynı özellikleriyle önümüzdeki sene de kullanılabilecek ve kondisyonu her zaman B olacak. Hani bu tarzdan avantajları bulunmakta. Juventus takımında ise seviyesi daha da yükseliyor. Hemen şöyle bir ileri diyelim. Ronaldo'yu aldık, kadromuza kattık. Şöyle bir fullleyelim arkadaşlar. PESUP uygulaması yüz iki bin küsüratta bir sayı vermekteydi fulllemek için. Yani yüz üç bine yakın bir fulllemek için antrenör gerekebilir. Hemen bir fullleyelim. Kulüp evi, takımım, ant oyuncular diyelim. Buradan hemen sırala, imzalama tarihi, Cristiano Ronaldo. Silmemek için öncelikle oyuncuyu bir kilitliyorum. Yanlışlıkla silmeyeyim diye. Antrenman. Şimdi yüz bin bastığımızda büyük ihtimalle yetmeyecektir. Hem de programı bir doğrulamış olalım. PESUP uygulaması diyor ki yüz iki bin küsüratı var. Gerçekten öyle mi? Tam böyle ucunda kalması lazım. yüz binde. Hem de uygulama doğru mu verileri açıklıyor? Onu da test etmiş oluruz. Evet, doğrumuş. Uygulamanın dediği gibi tam yüz bin yetmiyor. Bir de buna bir üç bin beş yüzlük vermek lazım. Antrenman diyelim. Çünkü ben oradaki verileri de sizlerle paylaşıyorum. En azından doğruluğunu kanıtlamış gibi olduk. En aşağıya inelim. Bir üç bin beş yüz bakalım yetecek mi? Evet, tamamladı. yüz üç bin beş yüz antrenör puanı yetti arkadaşlar. Hemen takımımızı Juventus yapalım. Juventus takımıyla bakalım maksimum seviyelerinde görelim. Özelliklerine de bakalım. Ekstra kullanıcı bilgileri. En azından ikon sahibi olduk. myclub parasıyla gelmiyordu. Bu şekilde bir ikonumuz daha olmuş oldu. Hemen buradan Juventus'u seçelim. Serie A'ya bakalım. Evet, burada Serie A Team Juventus takımı. Ben de Del Piero vardı Juventus'tan. Bu ikinci ikonum olmuş oldu. Şöyle geri diyelim. Takım yönetimine gelelim. Bu benim hani en yüksek seviyeli futbolculara dizdiğim kadromdu. Hani beş bin on ikiye kadar Juventus'ta şu an gözükmekte. Tabii Manchester United ikonları da vardı elimde. Şimdi Ronaldo'yu dahil edelim. Yedeklerde bizim Ronaldo'muz varmış mı? Normalde bir doksan sekizlik Ronaldo'muz varmış. Şimdi onunla yer değiştirelim. Hemen şuraya alalım. beş bin otuza kadar çıktı Juventus takımı seçildiğinde. Ronaldo sol açıkta yüze kadar ulaşmakta. Hemen Fatih'in olduğu yere bir alalım. Juventus takımında yüzü görüyor. Santrafor'da ise yüz bir seviyeye ulaşıyor Cristiano Ronaldo. Şöyle Ronaldo'nun da Ayrıntılarına bir bakalım. Oyuncu ayrıntılarına. Şöyle kendimi de kenara çektim arkadaşlar. Sağ ayaklı futbolcu. Sahanın birçok pozisyonda oynayabilmekte. Pozisyon takviyesi bastığımızda da ofansif orta sahada da güçlendireceğiz onu. Sadece bir bölgesi var. Ofansif farkındalığı doksan dokuza kadar Juventus takımında çıkmakta. doksan beş doksan altı çok yüksek değerler. Bildiğimiz Ronaldo. E, sıkıntısı hızlı değil. Hani hız hızlanma anlamında çok yüksek hızlara çıkmıyor. Güçlü bir futbolcu. Ceza sahası dışından içinden ayağıyla e, çok etkili şutlar çeker. Kafasıyla da kaleye yakın bölgelerden e, gol vuruşlarını çıkarabiliyor. Sıçraması çok iyi. Her şey var, makine gibi futbolcu. Hani oyunda da ben seviyorum Ronaldo'yu çünkü güçlü bir oyuncu. Biraz daha hızlı olsaydı zaten uçar giderdi. Falsosu seksen yedi, hız doksan, hızlanma doksan bir Juventus takımında. Şut gücü, sıçrama çok iyi değerlere sahip bir futbolcu. Zayıf ayağı iki ayağını da kullanabilmekte. Fiziksel durumu da yedi. Maksimum orası sekiz olmakta. Maç öncesi formu genelde yukarı doğru bakacaktır. Ya sağ çapraz ya da tam dik yukarı çoğunlukla olacaktır. Verimli kanat oyun tarzına sahip olması lazım. Kanat oyuncusu, taktikçi, çılgın birçok da e, oyun tarzına sahip burada. Önemli bir futbolcu. Çok güzel bir futbolcuyu kadromuza katmış olduk. Ve farklı gelişmeler olursa tekrardan karşınızda olmaya çalışacağım arkadaşlar. İkonlarla ilgili top açılımı yapacak mısınız? E, yaptınız mı? Yorumlarınızı bizlerle paylaşabilirsiniz. Orada da güzel isimler var. Haftaya da gelecek güzel isimler var. Hangisinden açsak ben de kararsız kaldım. Ronaldinho ve Romario'yu çok isterim. Haftaya da gelecekler var. Ya iki arada bir derede kaldık diyebilirim. Önümüzdeki haftanın maç day'leri de bir açıklansın bakalım. Önümüzdeki hafta kaç tane matchday gelecek? Yarın ne yazık ki iki tane matchday var. Yarın az matchday geliyor. Kazanacağımız myclub paraları biraz az olacak. Yine farklı gelişmeler olursa karşınızda olmaya çalışacağım arkadaşlar. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler. Hoşça kalın.